Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle hoş geldiniz. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere 20 Ağustos Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz İlçe Kongremiz var. Bu 20 Ağustos ilçe kongremizde Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz İlçe Başkanlığı adaylığımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu çerçevede bu zamana kadar gelen zaman çerçevesinde kendimi biraz tanıtmak isterim. Ben 2009 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmuş ve vazife talep etmiş birisi olarak Çavuşbaşı bölgesinde siyaset yapmaya başladım. Mahalle temsilcisi olarak aktif siyasete girmiş bulundum. Bu zamandan sonra süreçlerde seçimler yaşadık. 2011 seçimlerinde yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde bilirsiniz 2 yılda bir demokratik seçimler olur. Bu seçimlerde ilçe kongresinde Nagihan Akan hanımefendinin yönetim kurulunda bulunuyordum. Liste yarışında. Yalnız rahmetli Hızır Başkan kazanmıştı. Biz kaybetmemize rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş bir ilçe başkanı olan Hızır Başkan'ın ilçe başkanlığında yine Çavuşbaşı bölge sorumlusu olarak görev yaptım ve de inanın çok iyi şeyler de yaptığımıza inanıyoruz. Aktif bir şekilde koşturduk, uğraş verdik, emek harcadık. Ondan sonra yine Şevket Başkan ilçe başkanı seçildi. Orada da aynı şekilde bölgemizde görevimizi ifa ettik. Yine bilirsiniz bizim ilçe kongreleri 2 yılda bir olur ve burada adaylarımız olur. Biz Mahir Taştan Bey'i destekledik ve ilçe başkanı oldu ve onun yönetiminde bulundum. İlçe sekreterliğini yaptım. Ondan sonra yine Aydın Bey ilçe başkanı seçildi. Ben yine yönetiminde bulundum. İlçe sekreterliğini üstlendim. İkinci dönemde de yine Aydın Bey'i destekledik. Ben 3 ay, 4 ay sonra meclis üyeliği için istifamı verdim. İlçe yönetimiyle bir alakam kalmadı ve de 4 yıldır üyesi olmaktan gurur duyduğum, onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nde meclis üyesi görevimi sürdürmekteyim.
Gelinen bu süreçler içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin mahallelerindeki sıkıntıları, problemleri, eksikleri hepsini çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Bu problemlerin giderilmesi noktasında da tecrübelerimi kullanarak bu problemleri çözeceğime ekip arkadaşlarımla beraber inanıyorum. Bunun akabinde bu tecrübemizi ilçe başkanlığı nezdinde yansıtmak istiyoruz. Burada şu andaki bildiğiniz üzere bir seçim yaşadık. Cumhurbaşkanlığı seçimi yaşadık. Çok umutlandık. Kazanmak istedik ve de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihtiyacı var ya, yönetimine ihtiyacı olduğuna inandım. İnandık, hep beraber inandık. Maalesef olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yani bunun doğrusunu söylemek gerekirse yani umudumuzu, motivasyonumuzu bir nebze de olsa kaybettik ama biz bu umudumuzu, bu motivasyonumuzu sağlama adına mücadelemizi devam ettiriyoruz ve de buna katkı sunacağımızı düşündüğümüz için gençler olarak dinamik bir yönetimle beraber 20 Ağustos günü ilçe başkanlığında adaylığıma karar verdik yani. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bundan sonraki süreç çok önemli bizim için. Önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçime giderken bu motivasyonumuzu, umudumuzu elde etmeden başarı sağlanacağını düşünenlerden değilim. Bunu nasıl sağlayacağız? İlk önce bu kutuplaşmayı, ayrıştırmayı ortadan kaldırmak için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Nasıl yapacağız? Barışı sağlayacağız. Partiler arasındaki o kutuplaşmayı, ayrışmayı ortadan kaldıracağız. Herkesi bir araya getireceğiz. Bunu başarmazsak yerel seçimlerde başarılı olmamız mümkün değil. Gerçekçi olacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bizim mahallelerdeki dinamiklerimiz, büyüklerimiz, parti büyüklerimiz, parti çalışanlarımız, parti emekçilerimiz, bunlarla beraber birebir görüşmeler yapacağız. Bu Bu büyüklerimizi işin içerisine sokarak o barışı sağlayacağız. Birbirimizi sevmeyi herkese öğreteceğiz. Bir kere bu. Bunu yapmadan da yine söylüyorum, altını çiziyorum. Yerel seçimlerde başarılı olmamızın mümkünatı yok. Bu nedenledir ki bundan sonraki ilçeyi başkanlığını kazandıktan sonra bu çalışmalarımıza ivedilikle önce o barışı sağlama adına ilk çalışmamız bu olacak. Bu barışı sağladıktan sonra Beykoz'un yapısına uygun, Beykoz'u kazanabilecek bir adayımızı hep beraber, partimizin dinamikleriyle beraber, büyükleriyle beraber belirleyecek. Benim şahsım adına hiçbir şekilde bir tane kafamda oluşturmuş olduğum bir belediye başkanı adayı yok. Ben artık Beykoz'u kazanmak istiyorum ve de Beykoz'u almış, kazanmış belediyenin ilçe başkanı olmanın gururunu, onurunu yaşamak istiyorum. Bu nedenle biz bu başarının kazanıp bunu başaracağımıza inandığımız için arkadaşlarımızla beraber bu yola baş koyduk ve de amacımıza ulaşacağız. İnşallah herkesin desteğiyle bu işi başaracağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını da sosyal demokrat belediyeciliği Beykoz'a kazandırmak istiyorum. Yani artık ihtiyacı var. Yani Beykoz'un da bu yönetim anlayışına ihtiyacı var arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yani temel ilkemiz şu. Birbirimizi seveceğiz. Birbirimizle kucaklaşacağız. En büyük projemiz bu. Bunu başaramazsak hiçbir şekilde Beykoz Belediyesi'nde kazanma şansımız yok. Şimdilik teşekkür ederim.